Çok önceden planlanan, ta Cumhuriyet Bayramı törenlerinden bu yana daha eskiye de dayanır ama Metin Bey'in o bana göre safari, ben de katılmıştım o yürüyüşlere. Bolu'nun değişik yerlerinde çoğumuz bütün yaşantısı Bolu'da geçmiş olmasına rağmen görmediğimiz yerlere her hafta sonu uzun yıllar yapılan geziler, o geziye katılanların 1,5 katı yol mesafe kaydederek hep gidiş geliş doğa yürüyüşlerinde tutup fotoğraflarını paylaşıyordu Face'te.
Doğa yürüyüşleri.
Ben de bu fotoğrafların kalıcı şekle gelmesi konusunda ne yapabilirizin üzerinde durmuştum. En son Bolu Kalkınma Tanıtma Vakfı olarak biz bunlara nasıl sahip çıkabiliriz'i Sayın Valimizle paylaştık. O da burada bulunmayı çok arzu etmişti ama günün şartları nedeniyle az önce yeniden de görüştüm. Selam ve sevgileri var kendisinin. Birlikte olmak çok arzu etmişti. Ve bu fotoğrafları nasıl hayata geçirebilirizin arayışı içine girdik. Sağ olsun Metin Bey'e bu düşüncemizi açtığımızda sevgiyle, saygıyla karşıladı. Uzun bir çalışmanın ürünüdür. Ne yaparız? Hangilerini seçeriz? Çok sayıda fotoğraf arasından nasıl seçilir? Nerede bunlar fotoğraf şekline dönüşür? Kalıcı şekle nasıl gelir? Bunun üzerinde uzun çalışmalar sonunda Bolu'da bunları bu şekle getirebilecek bir yer bulduk. O firmaya da ayrıca teşekkür ederiz. Arkasından işte bir taraftan diğer sıkıntıların yanında bunu nasıl sonuçlandırırız derken bugüne nasip oldu ve Bolu'da bu fotoğrafları sizlerin izlenimizle sunma fırsatı bulduk. Kalıcı değer olarak da Bolu Kalkınma Tanıtma Vakfı'nın uhdesine alacağız fotoğrafları. Böylece de kalıcı bir nitelikte taşımış olacak. Diğer bu işlerle uğraşanlara da ön ayak olmuş olacak diye düşünüyoruz. Ve bu da bana nasip olmuş olmasından da ayrıca mutluluk duyuyorum. Bolu Kalkınma Tanıtma Vakfı adına bu işi organize edip güvendiğimiz arkadaşlardan da elimiz boş dönmedik. Sağ olsun Akpiliç de bize ben bunun bütün sorumluluğunu alırım dedi ve bu şekle dönüştü. Biraz sonra izleyeceksiniz. Mutlaka izlenimlerinizi paylaşın. Bir anı defteri de bıraktık. Kendisine burada özellikle emeği için Metin Bey'e teşekkür ediyorum. Sponsorlara teşekkür ediyorum. Ve burayı tahsis eden Bolu Belediye'mize teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyor. Bu sıkıntılı günde bile bize dayanışma amaçlı burada bulunmanız nedeniyle hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi iletiyorum. Metin Bey'in de düşüncelerini almak isterim.
Resul Remzi Bey'in dediği gibi hani bir sergi aç, sergi aç, sergi aç, sergi aç da açayım da nasıl açayım dedi. Ben sana sponsor bulacağım, açacağız dedi. Yüzlerce, binlerce fotoğraf atmışsınlar. Seçtik, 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 eledik, eledik, eledik. En nihayet bu duruma getirdik. Ha, eksikleri var mı? Var. Fazlası var mı? Var. Da en çok Remzi Bey benden fazla uğraştı. Benden fazla didindi. Ben bu serginin açılmasının en büyük emek sahibi olan Sayın Valimize, Bolu Kalkınma ve Tanıtma Vakfı'nın mütevelli heyetine, Genel Sekreteri Remzi Kocaman'a ve sponsorluğu üstlenen Akbilirçin Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Aksu'ya çok teşekkür ederim. Şahsım ve fotoğraf sevenler adına. Bu sergi dediği gibi Remzi Bey'in benim sadece fotoğraflara imza attırdım. Başka bir şeyim yok. Bana alacağını al, gerisi bizim dedi. Hiçbir hak hukukta talep etmedim.
Bunu da kayıtlara geçirin.
<laughs> Mutlaka mutlaka beğeneceksiniz. Yani benim için güzel bir sergi oldu dedim ama inşallah sizlerin için de güzel bir sergi olacaktır. Hep beraber gezelim, görelim.
Buyurun, sergiyi birlikte açalım. Buyurun, hocam buyurun. Yılmaz Bey, Hamza, hocam da var. Şöyle bir topluca gelin. Buyurun. Şu makasları alalım. Bunun sahibi.
Madonna diyorum ben buna, Fransız Madonna'sı. Bakın dişleri bile var. Gözü, ağzı, ihtiyar işte.
Bulutların yakaladığı enstantaneler.
Gökyüzündeki bulutların dünyası. Bulutların dünyası bir anlık bir şey. Çektin çektin, çekemedin hemen değişiyor. Bunlar sığırcıkların valinin üzerinde attıkları görsellik turları. Sığırcıklar göç zamanı bir araya gelip düşmanlarından korunmak için böyle şekilden şekile giriyorlar. Bunları çok görürsünüz. Diğer ülke, diğer şeylerde çok güzel değişiklikleri var, aktarıyorlar. Tabi bunları akşamüstü gelip takip etmek, yani çekmek için biraz uğraştırdı.
Bir anda yakalanan şeyler değil.
Bunlar gene doğa yürüyüşleri sonrası Gölcük'teki yansıma, Gölcük'ün dumanlı, sisli hali, Gölcük'ün karlı ve donmuş göl üzerinde tur atan insanlarımız.
Gene sığırcıklar.
Buz üzerinde. O da Gölcük'teki yansıma. Bu Saraycık Göleti'nde Kaz sürüsünün donmuş göl üzerindeki görüntüsü. Gene doğa yürüyüşü sırasında çekmiş olduğum fotoğraflar.
Hep Bolu.
O karşıda gördüğünüz esnaf doğası Mudurnu'nun <laughs> Bundan ben sergileme ödülünü de almıştım.
Mudurnu. Azıcık bir fark oldu öyle.
O da gene Gölcük'te eski zamanı mangal yapan gençler de bize de düşer diye bekleyen köpekler.
Onlar da dua ediyor.
Onlar da onlara dua ediyor. Bu Merkeşler Köyü'ne gelen Adana'dan 6 tane aile gelmişti.
Dur bakalım gelsinler, gelsinler.
Adana'dan 6 tane aile. Mengen Merkeşler Köyü'nde orada bir tarlaya şey kurmuşlar. Dağdan topladıkları meşe odunlarını böyle küme haline getirip tutuşturup mangal kömürü çıkartıyorlardı.
Kömür.
Onların da bu şeyi, bu kardelen, bu turuncu gelincik, bunu Köroğlu zirvesinde çektim. Oraya endemik bir çiçek, turuncu şeyi.
Oraya özel.
Çiğdem. Bunlar da alev böceği, alev tahta kurusu diyor. Bir tahtanın, bir kütüğün üzerine toplanmışlar. Ya çiftleşme zamanı ya bir şey. Gene doğru yürüyüşünde denk getirdiğim şeyler. Bu orman parkında çektiğimiz kar ve bahar bir arada görüyorsunuz, baharda çiçek açmış, kar yağmış. Bu da gelincik tarlası. Göynük yolunda bir tarlaydı. Gene bahar ve kış görüntüsü. Çiğdemler. Bu Abant'ın eski faytonları ve atı. Bu Abant'ın paraşüt tepeden çekilmiş görüntüsü ve bu kış hali. Bunlar Yedi Göller'in görüyorsunuz. Gurbet taşından çekilen Yedi Göller yansıma. Bu da gene ödüllü fotoğraf. Yedi Göller, Yedi Göller. Bu Saraycık Yaylası'nın bahar hali. Bu gene doğa yürüyüşüne denk geldi bir koyun sürüsü. Bu kuzuyu yeni doğurdu. Köpek de başında bekliyor.
Bekçisi.
<laughs> Burada da kuzular, burada da kuzuları var.
Zarar görmesin.
Gene şeyde tabii oradan kestim. Daha yeni. Sonra da çoban geldi, bunu iki bacağını tuttu, aldı götürdü. Sülüklü Göl, Çubuk Gölü, Göynük'teki. Gene Sarı Alan, orada balık tutan bir <laughs> amcamız, dede. Bu gıcırdak, gene doğa yürüyüşünden bizim yürüyüşçü arkadaşlar, orada gıcırdak bilenler biliyor. Tahtadan yapılmış bir şey. Böyle çeviriyorlar bunu. Gıcır gıcır ediyor. İniyorsun, çıkıyorsun, iniyorsun, çıkıyorsun, şey yapıyorsun. Bunlar gizemli kayalar. Bunlar bu Hokak Yaylası'nın üst tarafındaydı. Bu da 13 kişiydik. Bunu göre göre bir ben gördüm. Aynı sol ayak izi değil mi? Ayak değil mi? Yani burada bir kavim yaşamış, bir topluluk yaşamış ve bunu özellikle bakın boşaltıp yakmışlar yani. Ama bakın bu da Solaklar Kaya Evleri'nin hemen arka tarafında. İnsan başı. O zaman Frikler yaşamış ya. Bak bunu da kayadan boşaltıyor.
Tek dişi kalmış.
Bunlar sevenlerin bile çoğunun haberi yok ki şimdiye kadar hiçbir yerde görmedim.
Tek dişi kalmış şekilde bak.
Bak bu da bir şey değil mi? Hep kaya evlerini gösteriyorsun, gösteriyorsun da bunu niye göstermiyorsun?
Ahmet Hocam'ın ters lalesi var bir tane.
Bu 70 aslında 98 fotoğraftan oluşan ancak 34 tanesi kolaj fotoğrafları olması nedeniyle hani 98 sayı 98 olan bu fotoğraf sergisinin açılmasında en büyük etken Bolu Kalkınma ve Tanıtma Vakfı Başkanı Sayın Valimiz Abdülaziz Aydın.
Ben onu görmek için Nisan'ın başında Hakkari'ye gittim. 2 ay orada kalacağım.
Vakfın Genel Sekreteri Remzi Kocaman'ın sayesinde oldu.
Hayır,
Bunun yani bu ekonomik zorluk içerisinde böyle bir sergi, maliyeti 64 bin lira bunların.
Onunla biz Karaman'la Nisan'ın başında buradan gidiyoruz.
Böyle bir sergiyi ekonomik zorlukla açmak kolay değildi.
Cilor Dağları, Berçelan Yaylası, bir iki ay oradayız.
Remzi Bey ben sana sponsor bulacağım dedi. Yüzlerce binlerce fotoğraf arasından bu fotoğrafları seçtik, eledik, eledik. En sonunda işte bunlarda karar kıldık, bastırdık.
Kestane içindeki de en tabii.
Ama bu Bolu'muzun üstüne çöken bu kara bulut, Kartalkaya'daki otelde meydana gelen yangın bizim sergimizin üstüne çöktü. Yani biraz zamana denk geldi ama iptal de edemedik, erteleyemedik de.
Maraş'ta var.
Açılışa Sayın Valimiz, Belediye Başkanımız Tanju Özcan ve diğer kamu görevlileri de gelemedi, çekindikleri, şey yaptıkları için. Ama gene de güzel bir açılış oldu, gene de güzel bir sergi oldu.
Ben de geçen çektim ama ters dağlarından.
Bu emeği geçen herkese şahsım ve
İşte Nisan'ın başında oradayım. O cehennem deresine gireceğim.
fotoğraf sevenler adına teşekkür ederim. Tabii bunun sponsorluğunu üstlenen Akbiliç Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Aksoy'a özellikle teşekkür ederim.
Soğuk sular biliyorum.
Yani bu günlerde böyle bir serginin açılmasına katkı vermesinden dolayı da kendisini tebrik ederim.
Ama önce Cizre'de Dicle Cehennem Deresi'nin oralara gireceğim.
Başka bir şey.